İclal Aydın Gözde geldi stüdyoya. Bu arada canlı bağlantılar devam ederken İclal hoş geldin.
Hoş buldum.
Ekonomi 7/24'te bugün neyi konuşacaksınız?
Evet, Cüneyt Paksoy var bugün konuğumuz. Kendisiyle Merkez Bankası'nı konuşacağız. Dün dış ticaret verileri açıklandı. İhracat, ithalat verileri, enflasyon verileri. Aslında daha çok makro ekonomi konuşacağız bugün.
Pekala, size kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Biz ayrılıyoruz. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın sabah saat 6'da inşallah biz burada olacağız. Umarım siz de orada olursunuz. Lütfen kendinize dikkat edin. Maskenizi, mesafenizi ve temizliğinizi ihmal etmeyin. Hoşçakalın efendim.
Halkbank Ekonomi 7/24'ü sunar.
İster Halkbank yapar Halkbank.
TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den herkese merhaba. Ekonomi 7/24 ile karşınızdayız. Yine her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya ekonomisindeki son gelişmeleri, piyasalardaki son rakamları aktaracağız. Uzman konuğumuzla yorumlayacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden programımıza başlayalım. Evet, hemen günün rakamlarıyla başlıyoruz. Bakalım son rakamlar ne? Dolar TL kuruna baktığımızda sınırlı bir yükseliş söz konusu. 7.39.30 seviyesini görmekteyiz. Euro TL ve ons altında bir miktar kayıp söz konusu. 8.73.15 seviyesinden işlemlerini sürdürmekte. Ons altın 2000 doların altında kalmayı sürdürüyor. 1932 dolardan işlemlerine devam ettirmekte. Borsa İstanbul 100 endeksi dünkü kapanışını %0,12 kayıpla 1083 puandan tamamladı. Peki hemen altın fiyatlarındaki son durum ne? Rakamlara baktığımızda altın fiyatlarında da yönün aşağıda olduğunu belirtelim. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın ve Cumhuriyet altını %1'in üzerinde gerileme söz konusu. Gram altın 463 TL, çeyrek altın 757 TL, yarım altın 1514 TL ve Cumhuriyet altını da 3115 TL'den şu an itibariyle alıcı bulmakta. Peki serbest piyasada gram altının satış fiyatı bugün ne oldu? Hemen son rakamlara baktığımızda dünden bugüne bir miktar kayıp söz konusu. Bugün itibariyle de 461 TL'den alıcı bulmakta serbest piyasada gram altın fiyatları. Peki Yurt dışı borsalarında, yurt dışı endekslerde son durum ne? Hemen baktığımızda Amerikan endekslerinde dünkü kapanışını rekorla tamamladığını söyleyelim. Avrupa borsalarında da aslında yön dün yukarıdaydı. Hemen son rakamlara baktığımızda sadece Bovespa endeksinde gerileme söz konusu. Son rakamları hemen aktaralım. Dow Jones 29.100, Nasdaq 12.056, S&P 500 endeksi 3580 puandan alıcı bulurken Bovespa endeksi de 101.911 puandan kayıplı olarak dün günü tamamladı. Peki Avrupa borsalarında son durum ne? Biraz önce aktardığımız gibi yönün yukarıda olduğunu belirtelim. FTSE 100 endeksi 5940, Almanya DAX 13.243, Fransa CAC 5031 ve FTSE MIB 20.015 seviyesinden artı yönde hareket etmekte. Asya borsalarında aslında daha çok karışık bir seyir var ama aslında çoğunlukla yönün yukarıda olduğunu belirtelim. Sadece Çin, Şangay ve Hong Kong borsasında bir miktar kayıp söz konusu. Nikkei endeksi 23.483 puandan alıcı bulurken Sensex endeksi de 39.130 puandan alıcı bulmakta. Peki ekonomide bugün açıklanması beklenen veriler ne? Hemen baktığımızda yurt içinde enflasyon rakamları saat 10 itibariyle açıklanacak. Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayına ilişkin enflasyon verilerini birazdan açıklayacak ve yurt dışında da Amerika Birleşik Devletleri'nde Temmuz ayı ticaret dengesi bugün takip edilecek veriler arasında yer alıyor. Ağustos ayı dış ticaret rakamları açıklandı. İhracat Ağustos ayında %5,74 azalarak 12 milyar 463 milyon dolar oldu. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, gerilemede AB'deki talep daralması ve otomotiv sektörünün ihracatındaki düşüşün etkili olduğunu söyledi.
Ticaret Bakanlığı Ağustos ayı dış ticaret rakamlarını açıkladı. İhracat koronavirüs etkisiyle tüm dünyada olduğu gibi geriledi. İhracat Ağustos ayında geçen yılın aynı dönemine göre %5,74 azaldı. 12 milyar 463 milyon dolar oldu. İthalatsa %20,64 arttı, 18 milyar 776 milyon dolar olarak gerçekleşti. İhracatın ithalatı karşılama oranı 66,4'e yükseldi. Dış ticaret açığı 6 milyar 312 milyon dolar olarak gerçekleşti. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, ihracattaki gerilemede Avrupa Birliği'ndeki talep daralmasının etkili olduğunu söyledi. Dış ticaretin önümüzdeki dönemde güçlü bir ivme kazanacağına inanıyoruz dedi. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı İsmail Gülle de artışın Eylül ayında başlayacağını vurguladı.
Eylül ayından itibaren de hem geçmiş aydaki ihracatı hem de üstüne koyacağımız bir potansiyeli, siparişi, kapasite doluluğunu da görüyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte daha normal bir ekonomik dönemdeki rakamlarla, ihracatlarla, kapasitelerle, üretim artışlarıyla bunu göreceğiz.
Ağustos ayında en fazla ihracat yapılan ülke 1 milyar 210 milyon dolarla Almanya oldu. Almanya'yı İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Irak izledi. En fazla ithalatsa Çin'den yapıldı. Almanya, Irak, Rusya ve İsviçre'de ithalatın en çok yapıldığı ülkeler arasında.
Stratejist Cüneyt Paksoy'la ekonomideki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Cüneyt, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, haberimizde de izledik. Dün dış ticaret verileri açıklandı. Hemen son rakamlara da baktığımızda hatırlatma babında ben sana ileteyim. Ağustos ayında ihracat %5,74 azaldı. 12 milyar 463 milyon dolar oldu. Yine dış ticaret hacmi %8,52 artış gösterdi. İhracatın ithalatı karşılama oranı %66,4 oldu. Altın hariç ihracatın ithalatı karşılama oranı ise %82,9 değerine ulaştı. Son rakamları, gelen rakamları nasıl değerlendiriyorsun?
Valla tabii pandemi etkisinin global ölçekteki yansımalarının bir iz düşümü aslında.
Evet, bu arada ilk grafiğimizi verirsek arkadaşlar.
Ama şunu da söyleyelim, yani görüldüğü gibi tamam yayında da söylediniz, AB ülkelerindeki yaşanan gerileme, global ticarette yaşanan gerileme, işte bölge ülkeleri başta Irak, yani bizim en çok ihracat yaptığımız ülkelerdeki ekonomik yavaşlama, ekonomik aktivitedeki yavaşlamanın yansıması. Ama şunu da net olarak söyleyeyim. Dünya ölçeğinde son büyüme rakamlarında da aynı şeyi gördük. İhracatta ivme kaybı tolere edilebilir bir kayıp. Yani önümüzdeki döneme dair sinyal olarak alıyorsak Avrupa'nın toparlanması ve diğer bölge ülkeleri ve bizim ihracat yaptığımız ülkelerde ekonomik aktivitenin toparlanmasıyla hızlı bir şekilde ihracatın geri dönüşü de mümkün olarak masada kalıyor. Yani çünkü ihracatın arka tarafında en önemli konu üretim motivasyonu. Siz üretim motivasyonunu ayakta tuttuğunuz sürece ve ihracat noktasında da çalışmalarınızı yeni pazar bulma, mevcut pazarları geliştirme noktasında hızlandırdığınız, proaktif bir şekilde süreci yönettiğiniz sürece ihracatın tekrar toparlanma hızı masada kalmaya devam edecek. Bu bizi umutlandırıyor ama dediğim gibi yani ihracattaki bu değişim %5.74'lük değişim tamamıyla Global ölçekteki etkilerden bizim ihracat gücümüzün azalması, motivasyonumuzun azalması sebebiyle değil. İthalattaki azalış ilginç. O da tabii iç talepteki dönemi yansıtıyor. Yalnız bu veriler yavaş yavaş bundan sonra biraz toparlanma eğilimi gösterebilir. Tek istisnamız var. Virüste ikinci dalga yeniden dünyayı kapatırsa başka bir senaryo ya da ekonomik aktiviteyi etkilerse ayrı bir senaryo, ama onun dışında her senaryo, yani ekonomik aktivitenin açık olduğu, ticaretin gelişime doğru yönlendiği her senaryoda Türkiye ihracatını arttırmayı hedefleyen bir ülke konumunda. Bu veriler de bunun öncü sinyali olarak değerlendirmek gerekir. Kendi içinde bu aşağı yönlü değişimi bir kalıcı olarak, kalıcı bir yapısal değişim olarak değil, aslında önümüzdeki döneme dair öncü bir sinyal, pozitif bir öncü sinyal olarak görmek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü hedefimiz üreterek büyümek. Üretimde ihracatı en önemli katalizör olarak kullanmak, İthalat kısıp nitelikli ithalata dönmek, yani tüketimdeki ithalat miktarını azaltıp ihracatın içindeki yerli payı arttırırken tüketimin içindeki yerli payı da arttırmak.
İthalatı kısmak, evet.
Bu tamamıyla değişim rotasyonu içindeki ana senaryomuz. Bu senaryoya sadık kalmaya devam edeceğiz zaten.
Evet, geçtiğimiz ay Türkiye'nin ihracat yaptığı ülkelere baktığımızda sırasıyla Almanya, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri gelmekte. Ve sonrasında Irak ve İspanya göze çarpıyor. Diğer grafiğimizi de arkadaşlarımız ekrana verecek şimdi.
Tabii.
Peki bu ülkeleri nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle Almanya, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin olmasını.
Şimdi yani Amerika Birleşik Devletleri'nde %30 bir daralma gördük. Ama baktığımızda 9.51'lik bir artış ivmesi. Bu önemli. Almanya'da onun üzerinde bir daralma gördük. Almanya ile olan son ay verisi, işte öncü sinyal dememdeki sebep o. Ana figüre baktığımızda belki değişim eksi yönde ama Ocak'tan bu yana
Oradaki şöyle Ocak'tan bu yana burada tabii pandeminin de etkisi var.
pandeminin tabii ki, yani bizde Mart'ta başladı ama dünyada Ocak itibariyle başladı pandemi etkisi, yani hızlı bir şekilde.
Tabii.
Avrupa pandeminin merkezi oldu. İlk etapta Çin'deki olay, vaka ortaya çıktıktan sonra en önemli pandeminin merkezi Amerika Birleşik Devletleri'ne geçmeden önce Avrupa oldu. Oradaki daralmanın etkileri, İngiltere ve Almanya'ya olan ihracatımızın Ocak-Ağustos ayındaki azalış. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ile ihracattaki tamam mevcut rakamlar belki Avrupa bölgesindeki yaptığımız ihracata göre daha sınırlı olsa da devamlı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump arasındaki iletişimde 100 milyar dolarlık Ticaret hedefi korunuyor. Onun altını çizelim. O yavaş yavaş onun da rakamlarda realize olmaya başladığını görüyoruz. Irak zaten ayrı bir yerde. Ama İspanya'daki daralma, İngiltere'deki daralma, Almanya'daki daralma onların taleplerine yansıdı. Onların bizden yaptığı ithalata yansıdı. Bizim de ihracat pazarımız ağırlıklı Avrupa olduğu için rakamlara yansımış gibi gözüküyor ama totalde %5'lik bir daralma bu ay için önümüzdeki döneme dair yavaş yavaş toparlanma imkanı veriyor. Yeter ki virüste ikinci dalga gelmesin.
Gelmezse.
Çünkü Almanya'dan gelen son açıklamalar daha iyimser bir takım senaryoları ifade ediyordu. En sonunda Euro'nun yükselişinde Avrupa Merkez Bankası'nın bir şeyi vardı dün, bir böyle sözlü yönlendirmeyle müdahalesi oldu.
Hep yaptığı gibi.
Aynen öyle. Önümüzdeki dönem dediğim gibi yani ihracatta ben ümitliyim. 2021 için hazırlanıyoruz. 2020'yi en az hasarla kapatmaya çalışıyoruz. Bunu başardığımız andan itibaren zaten virüs de arkada kaldıkça kademeli olarak ihracattaki artış önemli hale gelecek. Bir de bu dönemin bize getirdiği bir unsur ihracatın ithalatı karşılama oranının yükselmesi.
Aynen.
Bunu kalıcı yapmak önemli olan. Yani 3-4 senelik perspektifte cari dengede sağlanacak pozitif ivmede en önemli unsur bu. Bir de tabii son enerji hikayemizde bunun içinde daha şekillendirmiyoruz. Onu da projeksiyona kattığımız andan itibaren 2021 başlangıç yılı ama 2023'ten itibaren hızlanan bir performans gösterme şansımız olacak. Bir de ABD Çin gerginliği dünyayı farklı bir yere itiyor. Virüsten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ortada tedarik zincirinde Türkiye küresel ölçekteki firmaların muhakkak gündeminde olmaya devam edecek stratejik ortaklık tanımı içinde.
Evet, geçtiğimiz ay Türkiye'nin ithalat yaptığı ülkelere baktığımızda başı Çin çekiyor. Sonrasında Almanya ve Irak gelmekte. Ve sonrasında Rusya ve İsviçre takip ediyor. Aslında baktığımız zaman ithalatta bir miktar hani yükseliş söz konusu olsa da aslında Türkiye ithalatını da evet azaltma yolunda önemli adımlar atmakta.
Normal. Yani Rusya'yı bir tarafa koyalım. O ağırlıklı enerji zaten oradaki değişim de eksi yönlü ama Çin ve Almanya ile olan ticaretimiz zaten aktif.
Hı hı.
Burada önemli olan işte Çin'de, ben Çin'deki değişime çok dikkat edeceğim. Çünkü bütün dünya için aynı şey geçerli. Bugün okuduğum bir makalede Çin'in bundan sonra potansiyel büyümesinin yıllar içerisinde ABD ile olan gerginliği sonrası o alışılmış %10'lar değil, büyük ülke olacaksa %3'ler, %4'ler, hatta biraz daha altına gevşeme ihtimali. Ve dünyanın Çin'e karşı alacağı blokaj, ABD'nin yanında yer alma ihtimali, ABD'nin de bu gerilimi arttırma ihtimali Çin'i biraz frenleyecek. Onun için bu değişim önümüzdeki dönem Çin'le stratejik bir ortaklık tanımı içinde olmadıkça, çünkü orada İpek yolu da var. Yani işin içine ekopolitik düzlemi koyduğumuz zaman başka dinamikler de geliyor. Ben Çin'deki azalış, Bizim artıya geçişimizi önemli bir sinyal olarak göreceğim. Ama dediğim gibi tamamıyla Türkiye'nin paydaşları ve stratejik ortak tanımının değiştiği bir döneme giriyoruz. Çok eksenli olarak görmek gerekiyor. Dış ticaret açığı verdiğimiz ülkelerle yeniden ticareti tanımlayacağımız bir döneme girdiğimizi söyleyebilirim.
Evet, birazdan Türkiye İstatistik Kurumu da Ağustos ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklayacak.
Enflasyon.
Ne bekliyorsun enflasyon verileri?
Yani bir dönem enflasyonda yukarı yönlü seyri göreceğiz. Bu zaten Merkez Bankası'nın söylemlerinde de var. Hatta Merkez Bankası'nın son para politikası kurulu toplantılarındaki davranış sistematiğine de yansıdı.
Özetinde, evet. Evet.
Birkaç aydır bekle gör yapıyoruz. Yani 11-12 bandı içinde bir enflasyon gerçekleşmesi, aylık bazda da 0.60-0.70'lik bir beklenti var genel medyanal olarak ama ben biraz hani son gelen rakamların da hani gıdanın baz etkisini bu tarafa koyarsak otomotivde yaşanan, diğer tüketim kalemlerinde yaşanan artışın bir miktar daha enflasyon üzerinde baskılayıcı olmaya devam edeceğini, o Merkez Bankası'nın beklediği dezenflasyon sürecine geçiş için hani biraz Eylül'ü ve ondan sonrasını görmek gerektiğini düşünüyorum. Biraz bu sene hedeflerden sapmamız var. Zaten Merkez Bankası'nın son enflasyon raporunda da yukarı yönde revize edildi. Amaç burada önce 10 pivot değere gelebilmek. Ama tek haneye gelmek için sanıyorum virüsü tamamıyla arkada bırakıp kendi normal dinamiklerine dönmesini bekleyeceğiz. Fakat Merkez Bankası'nın burada sıkı duruşu ve son dönem kredi hacminde yaşanan yükselişe karşılık Merkez Bankası'nın tavrı ve bankaların oradaki ayarlaması yavaş yavaş zaten enflasyon üzerinde bir aşağı yönlü baskılayıcı olmaya devam edecek. Petrol fiyatları da mevcut seviyelerde kaldıkça önümüzdeki süreçte önce dediğim gibi onlara gelmek, yılı en azından onlar civarında bitirmek, 2021'e artık tek haneyi devretmek gibi bir süreç olabilir ama yine de dediğim gibi tamamıyla virüsün süreci neyle gelecek, nasıl gelecek, beklediğimizin altında bir dalgayla geliyorsa belki daha pozitif düşünmek için de gerekçelerimiz masada olabilir.
Bir belirsizlik var tabii dünyada.
Bu dünyada var. Yani en son Fed'in Powell'ın Jackson Hole'de yaptığı konuşmayı baz alırsak %2 hedeften %2 ortalama hedefe getirdi.
Evet.
Yani bu kadar basılan para, bu kadar kamu desteği, hem merkez bankalarının finansmanı hem kamunun mali finansmanı ikisi bir arada toplandığında ciddi bir para ivmesi demek. Üretim şokları da oluştu belli dönem. Bu normal olarak bir miktar enflasyonu getiriyor önümüze. Bunun ne kadar süreceğini virüsle ilgili süreç belirleyecek veya virüs geçtikten sonra ne kadar çabuk normale döneceğiz veya hangi normale döneceğiz. Bu da belirleyecek. Onun için bir dönem enflasyon mu büyüme mi sorusuna vereceğimiz cevap Amerika'nın verdiği cevap gibi. Biz zaten bunu çok önceden söyledik. Yani rekabetçi kur, düşük faiz bir miktar enflasyonda ılımlı tavrı da zaten ortaya koyuyordu.
Tabii.
Zamanla enflasyon hedefi realize olacaktı. Hele böyle virüs gibi bir süreçten sonra önce hedef büyümek, büyüme tarafında kalabilmek, üretimi korumak, istihdamı korumak, aynen öyle.
Ki çok çok iyi yani bizim büyümemiz dünya ülkelerine göre.
Sonra zaten enflasyon üretimi korudukça kademeli bir şekilde aşağı yönlü evrilecektir. Ama önce büyüme.
Evet, Merkez Bankası'nın bu dönemde özellikle koronavirüs döneminde likidite adımları, yine zorunlu karşılık hamleleri çok tartışıldı, çok konuşuldu. Ne diyorsun, piyasalarda, ekonomide nasıl karşılık buldu?
Yani önemli adımlar. En azından Merkez Bankası şunu gösterdi. Kafasındaki sürecin işleyişine dair piyasalara sinyal vermiş oldu. Piyasalarda onu aldı bence. En azından kur tarafındaki momentumun düşmesinden bunu anlıyoruz. Yani bir hızlı hareket yaşamıştık. Hızlı hareket sonrası proaktif bir şekilde Merkez Bankası sahaya geldi. Amaç politika faiz üzerinden değil. O şimdi değil en azından. Yani en kötü senaryoda virüs global ölçekte tekrar ikinci dalgayı getirir. Dünya tekrar kapanmaya gider. Bunun farklı ekonomik sonuçları olursa tekrar konuşmak gerekebilir ama politika faizini biz 9 toplantıda 24'ten 8.25'lere getirdik. Orada amaç şuydu. Hem finansal istikrar ve hem fiyat istikrarını korurken bir yandan da ekonomik aktiviteye destek vermek. Yani Merkez Bankası'nın direkt tanımında olmasa da bütün merkez bankalarının şu an yaptığı bu. Ekonomiye destek vermek. Ekonomideki üretim motivasyonunu ve istihdam kaybını, üretim motivasyonunu arttırırken istihdam kaybını engellemek. Bizim Merkez Bankamız da politika faizi üzerinden bunu sinyal olarak veriyor. Ama arkadan direkt olmadan dolaylı adımlarla da sıkı para politikasına vurgu yapıyor. Bunu zorunlu karşılık adımlarıyla yapıyor. Farklı direkt ve indirekt adımlarla yapıyor. Zaten piyasadaki faiz koşulları şu an enflasyon düşene kadar, ılımlı seyre gelene kadar kur ve faiz dengesi, yani fiyat istikrarı, finansal istikrar kurgulanana kadar, dengede sürdürülebilir bir dengeye tekrar oturana kadar Merkez Bankası bu şekilde devam edecek. Sonra manevra alanı oluştukça yine politika faiz üzerinden önümüzdeki döneme dair faiz indirim ihtimallerini de masada tutarak ilerleyecek. Piyasada bunu görüyor, piyasada bunu okuyor. Önemli olan hikayeniz. Daha bakın gelişen piyasalara çok para aktive olmadı. Virüs sebebiyle gelişen ülkeler özellikle virüsten etkilenmesi sebebiyle o büyük paralar 2008-2014 benzeri düşük faiz, bol likidite imkanlarından gelişen ülkeler o dönemki gibi yararlanmadı. Ama bir dönem gelecek, bu kadar basılan para bir noktadan sonra ucuz olan piyasalara, geleceği olan, hikayesi olan piyasalara doğru bir akım gösterecek. İşte o akımda Türkiye'nin de hedefi hikayesini masada tutup o yayılacak olan sermaye akışından kendi payını almak, kendi hikayesine göre payını almak, hikayeyi güçlü tutmak burada önemli. Hikayeyi güçlü tutup bunu da doğru anlatabildikçe O para da sermaye olarak global ölçekte gelişen piyasalar arttıkça Türkiye'de muhakkak bundan payını alacaktır.
Peki Cüneyt, çok teşekkür ediyorum yayına katkı sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Sayın seyirciler, stratejist Cüneyt Paksoy ile birlikte ekonomideki son gelişmeleri değerlendirmeye çalıştık. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın yine aynı saatte yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Halkbank Ekonomi 7/24'ü sundu.
Halk ister.